Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve, kızım Elçin'e ve eşim Bünyamin. Biz şu an parka gidiyoruz. Yumurcak Afacan Park mı öyle bir şey vardı burada. Elçin'e ilk defa oraya götürüyorum ve sizlerin de buna şahit olmanızı istiyorum. O yüzden gidelim. Hadi gidiyoruz. Şu an gidiyoruz ama inşallah açıktır. Çünkü açık mı değil mi bir bilgimiz yok. Eğer kapalıysa ne yaparız bilmiyorum. Belki vlog çekmeyiz. İnşallah açıktır. Biz geldik, şuraya gideceğiz. İnşallah açıktır. Şu an açık mı değil mi bilmiyoruz. Elçin Lina, sen ne içiyorsun? Süt mü o? Afiyet olsun. Hadi bakalım. Galiba açık ya. Açık galiba değil mi? Bekle, araba geliyor. Tut elimi. Gel. Bak. Bak. Bak bak bak. Bak kayıyor, gördün mü? Hadi gel. Gel. Gel bak buradan çık Elçin Lina. Buradan ha, çık oradan. Çık kızım dümdüz bak çıkıyor. Kardeş gibi çık. Hadi sen de çık. Hadi çık çık çık. Kork. <laughs> Korkma korkma çık. Getir onu bana. Hoppa. Hadi sen de çık. Bak bak ne güzel çıkıyorlar hadi. Dikkat et.
Oradan değil.
Oradan değil, oradan değil anneciğim. Gel bak buradan. Buradan çık. Tut buradan. Yandan tut. Hadi çık. Kay kay. Yukarı çık. Ay. Evet kaydı. Hadi sen de çık.
Dikkatli kay, tamam mı? Çarpma.
Hadi kay. Hayır hayır otur oraya, otur oraya.
Tekrardan gelecek araba.
Hı hı.
Anneciğim orası değil.
Oradan değil, oradan değil.
Buradan buradan. Tut şunu. Şunu tut, şunu cebine. <laughs> Anladı dur. <laughs> Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Aferin, hadi bir daha çık.
Dikkat et Hasan.
Bak buradan da çıkabilirsin Elçin Lina. Bak buradan da çıkabilirsin. Hadi çık bakalım. Hadi çık yukarı kızım bir daha. Hoppa. Gel gel buraya gel. Bak. Gördün mü? Gel gel. Hadi. Çık buradan. Çık oradan. Annem geldim. Hadi çık. Hadi çık. Dikkat et. Hadi. Hadi git.
Hop, gel gel, yürü yürü, buradan gel.
Oradan inebilecek mi ama? Yavaş dikkat et anneciğim. Hadi git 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 yukarı çık. Buradayım, gel. <laughs> Kalk kalk.
Kalk hadi gel.
<laughs> Kalk. Kalk anneciğim kalk.
Gelsinler. Böyle yap. Gel bu tarafa doğru. Gel bana doğru.
Gel gel. Buradan çık. <laughs> Hadi gel. Korkma gel.
Aferin sana, gel annem. Bak bak orada zıplıyorlar.
Bırak bırak.
Gel elimi tut anne.
Bırak.
Annem gel. Aferin. Hadi çık buradan.
Yavaşça kay.
Çık yukarı. Hadi zıpla orada yavaş ama yavaş yavaş. <laughs> Hadi çık kalk ayağa. Ayağa kalk anne. Hadi. Korkma.
Bir daha kay Asel.
Yukarı çık, buraya çık, buraya çık. Hadi buraya çık anne.
Gel buraya. Buraya gel. Herhalde gelin. Asel basket atalım mı?
Çık bir daha yukarı çık, oradan kay. Gel tut elimi.
Hadi kay bir zaman.
Elçin Lina.
Gel hemen bu tarafa. Kalk Asel, gel bu tarafa.
Elçin Lina. Hadi buraya çık, zıpla. Korkma korkma, bak böyle böyle yapacağım, böyle böyle korkma. Tut elimi. Elimi tut.
Gel şunları kıralım.
He. Bunlara mı bineceksin? Oy. Bak. Hadi dıgı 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 dıgı. He. Ne oldu? Korkuyor musun? Bundan da korktum. Tamam gel. Buraya çık. Buraya mı oturacaksın? Ay. <laughs> Han yap Elçin, düt düt. Çekilin düt düt. Çevir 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 çevir. Bana doğru gel, bana doğru. Gel. Bas gaza. Han. Çüt. Çarptın. Çevir çevir çevir. Bana doğru çevir.
Anneye doğru çevir.
Öyle yapma, yapma bak. Öyle yap.
Aa, çekil çekil çekil. Ay, yapma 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 yapma. <laughs> Soğuk. Soğuk değil mi?
Tamam hadi çevir şimdi böyle.
Kaçacağım.
Kaçtı anne. Anneye doğru çevir. Anneye doğru çevir.
Elçin Lina beni yakalayamaz ki.
Sola doğru çevir. Heh, sol. Sağa doğru çevir. Heh. Düz, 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 düz. Düz yap.
Ay.
Sağa doğru çevir. Sağa doğru çevir.
Kaçıyorum ben.
Sağa, sağa. Sağa böyle. Heh. Evet. Sağa doğru çevir.
Kaçacağım.
Tamam. Hadi. Ha, ona mı bineceksin?
Tut elimi.
Çalışmıyor. Çalışmıyor mu? Çalışmıyor herhalde ki.
Çalışmıyormuş Elçin Lina bu, kalk. Çalışmıyormuş.
Çalışmıyor kızım o. Gel. Gidiyor. He. Yardım mı edeyim? Heh, çevir onları, çevir onları. Çevir. Anneye doğru çek, anneye doğru. Tamam. Dur, tamam, tamam. Dön kızım. Heh.
Bunun ondan ne farkı var acaba?
Bırak bunu.
Elçin Lina. Buna çıksana.
Sıkı tut, tamam mı?
Gel Elçin Lina buraya. Efendim.
Elini koyma. Elini koyma. Elini çarpacak. Bak benim gibi yap. Benim gibi. Saçmalama. Saçmalama. Bitecek şimdi süresi bak. Kenarlardan gidiyorum.
Aşkım. Aşkım.
Dört oldu. Hadi yirmi dokuz saniye. Dört saniye. Çabuk çabuk.
Gel gel.
Elinde mi işte? Eline geldi ama eline, eline, elini, elini koru. Elini koru diyorum. Oynama. İçeri girerse, bak içeri girerse alamayız ya. Bravo. Bitti. Bir daha yok.
Elçin Lina. Gel kaydırağa bin. Evet, hadi bin. Buna mı bineceğim? Demek ki çok haberim var.
Hayır, topu vuracaksın.
Elçin Lina. Ne yapıyorsun?
Ben de geleyim mi? Geleyim mi?
Ne yapıyorsun sen orada?
Kızımla oyun oynuyor. Ay devrildi ya. Ay.
Hayır, yanlış yere.
Böyle böyle ters. Böyle yapma.
Evet.
Hadi gel buradan çıkalım.
Özgür gel.
He?
Tamam hadi oyun oynayalım. Basket. Topun var ama senin. Gel böyle.
Gel Elçin Lina. Ben bu sabah televizyon oynuyor. Ee, bu da çalışmıyor.
Allah Allah.
Bu ortadan kay, ortadan.
Elçin de o da çalışmıyormuş. Heh, çevir onu.
Buradan, buradan. Gel.
Düt düt.
Ya kayamazsın ki. Buradan kay ya, at onu. Çık gider.
Ver bakayım. Al şunu. Bunlar çalışmıyor mu?
Dağıtıyorum. Almıyorum parayı. Yok para, bazı paralar şey olabiliyor ya. Bilmiyorum. Paraların ağırlığı bazen denk gelmiyor ya.
Ha. Ben şimdi sigara içmiyorum. Sen dedin mi?
He? Nerede bebek?
Bak orada orada.
Ayıcık o, ayıcık.
Kardeşini kullanıyor.
Güzel mi Elçin Lina?
O da kendi
Güzel mi?
Bir de o o.
Ne oldu? Ne var orada?
Gel kay buradan.
Dıgıdık, dıgıdık yapıyor değil mi? Kornaya bas, kornaya bas.
Oo.
<laughs> Çekilin önümden de. Ezerim, dikkat edin.
Anne.
Efendim.
Orada ayı.
Ne var orada?
Orada ayı var.
Ayıcık var değil mi? Ayı var orada.
Bak abi
Kayıyor değil mi abla? Hadi hadi tık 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 tık. Çevir çevir çevir, çarpacaksın, çevir. Çevir sağa sola çevir. Sağ sol sağ sol.
Ya.
Çevir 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 çevir. <laughs>
Oh mama.
Top var, top, çevir çevir.
Gel var. Gel.
Çevir çevir, bak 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 böyle çok çevir bak. Bak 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 bir sürü top düşüyor. Çevir çevir. Çevir Elçin Lina, çevir. Bak bak top düşüyor. Bak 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 ekrana bak, top düşüyor. Çevir.
Anne bak orada ayı var.
Efendim. Ayıcık var evet.
Orada. Orada ablam.
<laughs> Gidiyor araba. <laughs> Görüşürüz araba. Bay bay. Aa, bitti. İnecek mi artık? Bitti. Hadi in. Tut elimi. Elimi tutman gerekiyor. Heh. Hoppa, aferin sana. Hadi kay. Buradan çıkabilirsin Elçin Lina. Buradan da çıkabilirsin.
Tamam.
Gel buradan çık. Buradan buradan kızım. Elçin Lina. Kay.
<laughs> Bir daha kay. Kay. <laughs> Bir daha kay. Hadi gel oraya da gidelim, orada da kay biraz.
Anne.
Efendim?
Baba. Baba. Ben yoruldum baba.
Sen yoruldun mu?
Yoruldun mu? Çok mu yoruldun?
Ben yoruldum.
Buradan çık, buradan.
Ben de burada.
Tamam kay. Oo!
Alsana.
Bunu bana ver.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Buraya gel, buraya. Kaç dedim, oraya kaçtı. Gel. Gel gel gel, oraya gidelim. Gel. Tamam, ona da bineriz, gel. Oraya gidelim. Hadi gel gidelim. Babanı bul, baban nerede?
Burada baba. Baba.
Kay oradan. Çabuk. Çabuk. Hızlı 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 Survivor'a katılacağız hadi. Hadi Survivor küçükler yarışacak hadi. Gel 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 kay kay kay. Kaymayacağım mı?
Hayır hayır, geri git, geri git, oradan kayman lazım.
Kay kay. Buradan kayacaksın hadi. Zıpla.
Aferin sana. <laughs>
Zıpla.
Zıpla zıpla. Hadi kalk ayağa. Bir daha yavaş, dikkatli zıpla. <laughs> Aferin sana kız. Bir daha.
Yavaş, dikkat et. Yavaş. <laughs>
Ayaklarını görüyor musun?
Yavaş.
Hadi bir daha.
Yavaş koş, yavaş, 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 yavaş. Bir daha. Aferin sana. <laughs> Kalk yavaş, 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 yavaş. <laughs> Dikkatli ol, dikkat, dikkat, dikkat. Yavaş, yavaş, yavaş. <laughs> Bacakları yoruldu artık. <laughs> Yavaş. <laughs> Ay başım ağrıdı. Elçin'in. <laughs> Oldu mu? Güzel mi?
On numara. On numara. Zıpla.
Krize gireceğim şimdi, ağlayacağım. Yavaş zıpla yavaş. Yavaş, dikkat et, yavaş, yavaş, yavaş. Ay, gülmekten ağladım resmen. Çık buradan.
<laughs> Sen iyi misin?
Ay gülmekten karnım ağrıdı.
Yorgunluktan şu an ölüyor. Bir de ben iyiyim baba diyor ya.
Annem çık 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 yukarı çık kalk hadi. Kalk. Oba! Hadi gel. İlerle ilerle ileri git. İleri git ileri git ileri git. Korkma hadi git. Hadi git. Hadi git oba. At bakayım, at içine kendini at.
Bir ayağını da
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Bekle.
Hadi kalk gidiyoruz. Gel. Ben gidemem.
Niye?
Hadi gidiyoruz.
Tamam hadi gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi. Öyle bir yoruldu ki var ya.
<laughs> Kendini atıyor, kendini pat diye yere. Elçin'le hadi gidelim, başka oyuncağa binelim. Hadi gel gidelim.
Tamam hadi gel.
Burada oyun alanını teker teker göstermeye çalışıyorum.
Gel gel.
Arkada kum da var. Kum oyun alanı da var. Biz oraya Elçin'e götürmedik çünkü onun üstü kum olur diye. Daha uygun bir zamanda götüreceğiz tekrardan. Buradakileri de biz oynadık Bünyamin'le beraber. İkimiz oynadık iki oyuncağı. Bir basketbol, diğerini bilmiyorum. En çok kaydırağı sevdi Elçin'le. Onun haricinde bir trambolin sanırım. Onu çok sevdi. Yani genel olarak çok eğlendik biz. Güzel vakit geçirmiş olduk. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Afacan Oyun Parkı'nda Çayırova'da çok güzel bir şekilde bir saat geçirdik. Tam dolu dolu. Elçin'e çok eğlendi. Aksine biz de çok eğlendik Elçin Lina ile beraber.
Tamam.
Bugünlük bizden bu kadar. Elçin Lina kapatıyoruz. Bay bay yap.
Ben çocuğum.
Kendi o su istiyormuş, tamam.
Bay bay.
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, zili açmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.